Ses kaynağından çıkan bir ses, dalgalar halinde çevreye yayılır. Kapalı bir ortamda yayılan ses dalgaları ortamın duvarlarına çarpar ve bu dalgaların bir kısmı geldiği ortama geri yansır. Yüksek ve sert bir engel önünde çıkarılan ses, eğer belirli bir mesafe yol alıp engele çarparak kaynağına geri dönerse, ikinci bir ses olarak algılanır.
Ali, Ali, Ali,
Sesin yansıması sonucu oluşan bu ses olayına yankı adı verilir.
Ali, Ali, Ali.
Yankı olayında gerçek sesle yankılanan sesin insan kulağı tarafından ayırt edilebilmesi için iki ses arasında saniyenin onda biri kadar zaman aralığı olmalıdır. Sesin havadaki sürati dikkate alındığında, hava ortamında bir sesin yankısının duyulabilmesi için sesin en az otuz dört metre yol alarak tekrar kaynağına dönmesi, yani sesin yansıdığı engelle ses kaynağı arasında en az on yedi metre mesafe olması gerekir.